Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli öğrencilerimiz, 7. kitabın 1. ünitesinin 4. dersini yapıyoruz. Burada alıştırmalarımızı çözeceğiz. Esmaül Hamse ile ilgili alıştırmalarımızı çözeceğiz. Bu alıştırmaları çözmeden önce eğer zihninizde bu i'rab alametleri ile ilgili herhangi bir şüphe kaldıysa, yerleşmediyse o 3. dersten sonra yaptığımız ek dersi izleyebilirsiniz i'rab alametleri ile ilgili. Onu izledikten sonra zihninize daha iyi yerleşmiş olacaktır. Ama genel olarak anladıysanız, çok da detaylara dalmaya gerek yok diyorsanız 3. dersi izlemeniz de yeterli olabilir. Ama o ek dersi, 3. dersin ekini de izlerseniz daha faydalı olacaktır. Şimdi alıştırmalara geçmeden önce şurada bizim Esmaül Hamse'nin İrabıyla ilgili kaideyi şöyle bir hatırlayalım. Neydi? Esmaül Hamse 5 tane isim vardı ki bu isimlerin kendine has bir irabı vardı. Bunlar hareke ile değil harf ile irab oluyorlardı. Merfun bil vav, mansubun bil elif, mecrurun bil ya oluyorlar idi. Ama bunun şartı da müfret olacak bunlar. Bir de muzaf olacaklar idi. Muzaf olunca da ya mütekellim, ene yani ebi, ehi gibi o şekilde ya'ya muzaf değil de diğer zamirlere veya başka isimlere muzaf olacaklar idi. Müsenna ve cemi müzekker halleri ise normal diğer isimlerin müsenna ve cemi müzekker hallerine benziyor idi. Şimdi burada uktub ismen munasiben minel esmail hamse fil fera. Boşluklara 5 isimden uygun olan ismi yazınız diyor. Bakalım ne diyor? Kâle liyet tabib el esnan. Diş doktoru bana dedi ki iftah femeke. Değil de ne diyoruz? Fake. İftah fake. Ağzını aç. Ağzını aç. Mef'ul olduğu için mansubun bil elif. Lealle zâ'el mâli mal sahibi umulur ki yunfiku mâlehu fil meşâri'il hayriye. Hayır projelerinde malını harcaması umulur. Hayır sahibi. Değil mi? Lealle'nin ismi olduğu için mansubun bil elif oldu. Lennehu minel esmail hamse. 5 isimden olduğu için. Sara mesela Ebu Basim ya da Ehu Basim ne derseniz. Basim'in kardeşi oldu. Ehu Sara'nın ismi merfuun bil vav. Ne oldu? Zâ ma'rifetin ceyyide. İyi bir bilgi sahibi oldu. Burada neden ehu vav ile getirdik de burada elif getirdik? Çünkü nedir? Sara kâne ve kardeşlerinden. İsmini raf, haberini nasb eder. Esmaül Hamse merfuun bil vav, mansubun bil eliftir. O yüzden değil mi? Basim'in kardeşi oldu. Ne oldu? İyi bir bilgi sahibi oldu şeklinde oluyor.
Sonra inne dolfine hayvanun zu zekain değil mi? Dolfin, yunus balığı zeka sahibi bir hayvandır. Zeka sahibi bir hayvandır şeklinde değil mi? İnne dolfine, dolfin innenin ismi, hayvanun innenin haberi. Peki zu nedir? O da innenin haberi olan hayvanun kelimesinin sıfatıdır. Zu. Bu merfu olduğu için bu da merfu olacak değil mi? Zeka sahibi bir hayvandır. Zu merfu'un bil vav şeklinde gelmiş. Sıfetun merfu'atun bil vav. Bunun irabını yaparken o şekilde. İstakbelna fi beytil kebiri. Kimin evinde? Ebil kebiri mi oluyor? Ebihil kebir ha. Onun büyük babasının evinde görüştük, karşılaştık değil mi? Fi beyti ebihi. Onun babasının evinde. Burada neden ebuhu olmamış ya da ebahu olmamış da ebihi olmuş? Çünkü onun babasının evi. Bu muzaf, ebi de muzafın ile mecrurun bil ya. Ya ile mecrur olmuş çünkü Esmaül Hamse'den değil mi? Demek ki bu beş ismi ne yapıyormuşuz? Harf ile irab ediyormuşuz. Ebu zevcetiki senin eşinin babasıdır. Kim o? Hamuke değil mi? Kayınpederin, senin kayınpederin mübtedeun merfu'un bil vav senin eşinin babasıdır. Değil mi? Hamuke şeklinde. Merfu'un bil vav. Enfaka aleyke fi sigarike. Senin küçüklüğünde sana harcamıştır. Kim harcamıştır? Ebuke değil mi? Senin baban küçüklüğünde sana harcama yapmıştır, infakta bulunmuştur. Keenne esedun fi şecaatihim. Keenne ehake, ebake. Hangisini koymak istersin? Burada neden eha oldu? Çünkü keennenin ismi, keenne, inne, enne, innenin kardeşlerindendi. İsmini nasb ettiği için mansubun bil elif olmuş. Sanki senin kardeşin cesarette aslan gibidir. Ema zâle yuci'uke. Sana acı vermeye devam ediyor mu? Ne olsun? Ema zâle fuke. Senin ağzın sana acı vermeye devam ediyor. Burada neden fuke oldu? Fake ya da fike olmadı da? Çünkü zâle de nedir? Kâne ve kardeşlerinden idi. İsmini raf ediyor idi. O yüzden merfuun bil vav oldu. Yuci'u, evce'a yuci'u acı vermek demek. Ağzın sana hala acı vermeye devam ediyor mu?
El akli la yuhibbu tekebbur. Akıl sahibi kibirlenmeyi sevmez diyelim değil mi? Zül akli. Zü mübtedeun merfuun bil vav şeklinde olacak idi. Evet, bunların cevapları bu şekilde oluyor arkadaşlar. Sonra devam edelim. Sonraki alıştırmamızdan. Burada ne diyor? Da kâne merreten ve inne merreten uhra evvelel cümelel atiyeti ve gayr ma yelzem. Evet. Aşağıdaki cümlelerin başına bir defa kâne, bir defa da diğer bir defada inne getir diyor. Sonra ve gayr ma yelzem. Tabi gerekli değişiklikleri yap. Tabi kâne ismini, raf haberini nasb ediyor. İnne ise tam tersine ismini nasb, haberini ref ediyor idi. Bakın şimdi yapalım. El insanu ehul insan. İnsan insanın kardeşidir. El insanu mübteda, ehu haber. İnsanu mübtedaun merfun bil damm, ehu haberun merfun bil vav. Li'ennehu minel esmail hamse. Tam bu bir isim cümlesi. Bu kâne de isim cümlesinin başına geliyordu. İnne de isim cümlesinin başına geliyordu. Kâne getirelim, ne olacak? Kânel insanu ehal insan. İnsan, insanın kardeşiydi. El insanu ismi kâne merfun, eha haberu kâne mansubun. İnne getirelim, ne olacak? İnnel insane ehul insan. İnsan, insanın kardeştir. El insane innenin ismi mansubun. Ehu innenin haberi merfun oldu. Hamu Tarık ehu Salim. Tarık'ın kayınpederi Salim'in kardeşidir. Ne diyeceğiz? Kâne hamu Tarık eha Salim. Hamu kânenin ismi merfun bil vav. Eha kânenin haberi mansubun bil elif. İnne getirdik. İnne hama Tarık ehu Salim. Tarık'ın kayınpederi Salim'in kardeşidir şüphesiz. Hama innenin ismi, ehu innenin haberi merfuun bil vav şeklinde. Ehuke yusaiduke fi kulli vakt. Senin kardeşin her vakitte sana yardım ediyor. Kâne getirdik. Kânenin ismi olunca merfu yine aynı kalıyor değil mi? Kâne ehuke. Senin kardeşin kânenin ismi merfuun bil vav. Peki inne olduğunda inne ehâke. İnnenin ismi mansubun bil elif. Çünkü Esmaül Hamse'den dedik. Ebuke raculun alimun. Senin baban alim bir adamdır. İnne affen önce kâne yapıyordu. Kâne ebuke raculen alimen. Değil mi? Diğer isimleri de değiştirmeyi unutmayalım. Senin baban idi. Ebuke ismi kâne merfun bil vav. Raculen haberu kâne mansubun bil Feta alimin de onun sıfatı. İnne getirdik. İnne ebâke raculun alimun, şüphesiz senin baban. Değil mi? Alim bir adamdır. Ebâke innenin ismi mansubun bil elif şeklinde oldu. Sonra devam edelim. El mühendisu zü hayalin vasi'in. Mühendis geniş bir hayal sahibidir. Ne diyeceğiz? Kânel mühendisu, mühendis müpteda, zu haber. Değil mi? Kâne getirdiğimizde kânel mühendisu zâ hayalin. Mühendis, kânenin ismi merfu. Zâ, kânenin haberi mansubun. İnne getirdik. İnnel mühendise zû hayalin vasi'in. Mühendise innenin ismi, zû da innenin haberi merfuun bil vav şeklinde oldu. Arkadaki alıştırmalarımıza da bakarsak senni el ismellezî tahtehu hattun fil cümellatiyeti ve gayyir mâ yelzem. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili olan ismi müsenna yap ve gayyir mâ yelzem ve gereken şeyi de değiştir diyor. Ne diyor? Sana'a ehuke seyyareten ta'melu bit-taqati şemsiye. Senin kardeşin güneş enerjisiyle çalışan bir araba yaptı. Ne diyor? Altı çizili olan ehuke kelimesini müsenna yap diyor. Müsenna yapınca müsenna, bu Esmaül Hamse'nin müsenna ve cemilerindeki i'rab nasıl oluyordu? Normal diğer isimlerdeki i'rablar aynı oluyor. Diğer müsenna isimleri nasıl i'rab ediyorsak bunları da aynı i'rab ediyoruz. Ne diyeceğiz? Sana'a ehavake diyeceğiz değil mi? Senin iki kardeşin üretti. Ehavani olacaktı. Muzaf olduğu için nunu düştü. Onu unutmuyoruz. Hâzel musammimu zû mehâretin âliyetin. Bu tasarımcı üstün bir maharet sahibidir. Hâzâ'yı şey yapıyoruz. Tabi hâzâ'yı müsenna yapınca hepsi müsenna oluyor. Hâzânil musammimâni zevâ meharetin âliyetin. Burada da nedir? Maharet sahibi zevâni idi iki kişi ama muzaf olduğu için maharetin sahibi nunu düştü. Burada da senin iki kardeşinde düştüğü gibi. Tamam. Ha, bunlar ikisi de merfu olduğu için ehavâke fa'ilun merfuun bil elif. Müsennalar merfuun bil elif. Burada da aynı şekilde zeva. Burada da merfudur. Neden merfudur? Bu iki tasarımcı sahibidir haber olduğu için. Haberun merfuun bil Elif. Neden elifle? Çünkü li'ennehu müsenna, müsenna kelimelerin hepsinin raf alameti eliftir. Sonra devam edelim. Bâte ebuhu tavalel leyli yersumu muhattaten cediden. Babası gece boyunca devam etti, yaptı. Ne yapmaya devam etti? Yersumu muhattaten cediden. Yeni bir plan çizmeye devam etti. Çizdi durdu. Gece boyunca onun babası yeni bir plan çizdi. Ebuhu, onun iki babası diyeceğiz. Ebevahu şeklinde değil mi? Neden merfu yaptık? Çünkü batenin ismi merfu'un bil vav. Burada müsenna yaptık. Ebevahu fa'ilun merfu'un bil elif çünkü müsennadır. İki baba olur mu? Nedir? Bir normal baba, bir de kayınbaba şeklinde düşünebilirsiniz. Zürtü hamake fi masnai. Senin kayınpederini fabrikasında ziyaret ettim. Ne diyeceğiz? Zürtü hameveyke. Senin iki kayınpederini fi masnaihima fabrikalarında ziyaret ettim. Hamake nedir? Mef'ulun bih mansubun bil elif. Çünkü Esmaül Hamse'den olduğu için nasb alameti eliftir. Müsenna yaptık. Zürtü hameveyke. Müsennaların irabı neydi? Mansubun bil ya şeklinde. Senin iki kayınpederini fabrikasında ziyaret ettim. İnne ahake yebtesimu kesiran. Senin kardeşin çok gülümsüyor. Ne diyeceğiz? İnne ehaveyke. Ehake innenin ismi mansubun bil elif. Müsenna oldu. İnne ehaveyke. Ehaveyke innenin ismi ve mansubun bil ya. Neden mansubun bil ya? Çünkü bu müsenna. Müsenna bir kelime normal diğer isimler gibi. Müsennaların nasb alameti ya'dır. Ya işte öyle. Taleptu min ahike takriran min an amelihi. Senin kardeşinden işiyle ilgili bir rapor istedim. Ahike nedir? Harfi cerden sonra gelmiş. İsmun mecrurun bil ya liennehu minel esmail hamse. Peki senin iki kardeşinden diyeceğiz. Ne diyeceğiz? Taleptu min ahaveyke. Senin iki kardeşinden bir işiyle ilgili rapor istedim. Tamam. Mecrurun bil ya şeklinde. Çünkü müsennaların cer alameti ya'dır. Bak burada nasb alameti de ya geldi. Cer alameti de ya geldi. Neden? Çünkü müsennaların nasb ve cer hali ya iledir. Mansubun bil ya, mecrurun bil ya. Dikkat ederseniz burada müsennalarının Esmaül Hamse ile 5 isimle aslında bir alakası yok.
Diğer müsenna kelimeler, normal müsenna kelimeler nasıl irab ediliyorsa bunlar da aynı şekilde irab ediliyor imiş. Sonra devam edelim. İcma'l ismellezî tahtehu hattun fil cümellâti ve gayyir mâ yelzem. Altı çizili olan kelimeleri, altı çizili olan isimleri cemi yap ve gayyir mâ yelzem ve gerekli şeyi değiştir diyor. Yukarıda müsenna yapmıştık. Burada da cemi yapacağız. Tabi cemi yaptığımızda burada bir tek zu cemi müzekker salim gibi cemi oluyordu. Diğer ebu, ehu hepsi cemut teksir oluyor. Tamam? Cemut teksir oluyor. Şimdi yapalım. Zül emaneti yasunuha. Emanet sahibi onu korur. Ne diyeceğiz? Emanet sahipleri. O zaman ne diyeceğiz? Zevune diyeceğiz ama emanetin sahipleri olduğu için zevune muzaf olduğu için sonundaki nun düşüyor. Tabi müpteda olduğu için burada başta gelmiş isim merfuun bil elif. Cem-i müzekker salimler merfuun bil eliftir. Değil mi? O şekilde. Diğer isimler gibi irab ediliyor. Ebukum sizin babanız. Ebu burada mübtedeun merfuun bil vav. Lennehu mübteda değil mi? Minel esmail hamse. Esmaül hamseden olduğu için mübteda merfuun bil vav. Nekaşe zeharife alel cidar. Duvara süsler nakşetti sizin babanız. Değil mi? O zaman bunu cemi yapacağız. Nasıl yapacağız? Abaukum sizin babalarınız. Sizin babalarınız duvarın üzerine süsler nakşettiler. Bu normal müfret isimler gibi bak. Abau. Neden? Çünkü bu Esmaül Hamse Ebu'nun cemisi kırık cemidir. Normal diğer isimler gibi irab ediliyor. Merfuun bir damme. Mübtedeun merfuun bir damme. Burası Ebukum mübtedeun merfuun bil vav. Esmaül Hamse'den. Burası ise mübtedeun merfuun bir damme. Ama bu da Esmaül Hamse niye vav ile irab etmedin, merfu demedin diye sorarsanız oradaki şartlarımızdan biri neydi arkadaşlar? İzâ kâne müfredeten. Bu Esmaül Hamse müfret olacak, bir de muzaf olacak. Evet, sizin babanız muzaf ama müfret değil. Bak cemi halde gelmiş. Cemi halde geldi mi o söylediğimiz kural geçerli olmuyor. Ehi yedrusul hendesetel mimariye. Kardeşim mimarlık mühendisliğinde okuyor. Mimarlık fakültesinde okuyor. O zaman ehi ehavani olacak değil mi? Ya ehavaye.
Affen cemi yapacaktık. İhveti, benim kardeşlerim mimarlık mühendislik fakültesinde okuyor. Biz mimarlık diyoruz değil mi? Mimarlık mühendisliği demiyoruz da direkt mimarlık diye söylüyoruz. İhveti, kardeşlerim. Bu da kırık cemidir. Aynı diğerleri gibi. Zaten sonuna ya'u geldiği için nedir? Nefsi mütekellim ya'sı. O yüzden zaten sonu kesre oluyor. Ehu Raşid fennanun muhterifun. Raşid'in kardeşi profesyonel bir sanatçıdır. Ne diyeceğiz? İhvetu Raşid mübtedeun merfuun bid-damme. Hani burada ehu mübtedeun merfuun bil vav. Müfret olduğu için Esmaül Hamse'den sayılır. Ama burası cemi olduğu için Esmaül Hamse'den sayılmıyor ya da Esmaül Hamse'nin kural işlemiyor. Çünkü müfret olması gerekiyor idi. İnne zel hikmeti hayrun min zilmal. Ne diyeceğiz? İnne zevi el hikmeti. Bunlar cemi müzekker salimler gibi oluyor değil mi? Zevine idi. Burası da hayrun min zevine el mal idi. Ne yaptı? Nunları düştü muzaf oldukları için. Hikmet sahipleri mal sahiplerinden daha hayırlıdır şeklinde. Aynı cemi müzekker salimler gibi düşeceğiz. Mansup olduğu için ya gelmiş. Burası da mecrur olduğu için ya gelmiş. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu zevu'nun diğer 5 isimde, o 5 isimde sadece zevu'nun cemi müzekker salim şeklinde cemilerinin geldiğini söylemiştik. Bu da diğer cemi müzekker salimler gibi bak. Câe müderrisu merfuun bil vav. Ra'eytu müderrisi mansubun bil ya. Yine mecrurun bil ya şeklinde irab ediliyor idi cemi müzekker salimler. Bu zevu aynı o da cemi müzekker salimler gibi çoğulu geliyor. O yüzden merfuun bil vav değil mi? Ondan sonra mansubun bil ya, mecrurun bil ya şeklinde irab ediliyorlar. Sonlarındaki nunların düşmesi de muzaf oldukları için diye söylemiştik değil mi? Onu da unutmuyoruz. Ne demiştik? Muzaf olduklarında müsenna ve cemilerin yani cemi müzekkerlerin sonundaki nun düşer demiştik. Burada da düştü. Mavi düştüğünü gösteriyor. Görmeniz için biz yazdık yine. Ama onlar düşüyorlar idi. Bakın burada da ne olmuş? Zevine mansubun bil ya olmuş. İnnenin ismi olduğu için.
Hikmet sahipleri değil mi? Mansubun bil ya. Burada ise hayrun min zevi. Burada harfi cerden sonra gelmiş mecrurun bil ya. Çünkü hem nasb hali ya ile hem de cer hali ya ile oluyor idi cemi müzekker salimlerin. Bunun ikisinin de sonundaki nunlar düştü. Bu dersimiz de burada bitmiştir. Burayı anlamakta eğer zorlandıysanız 3. dersten sonra yaptığımız ek dersi mutlaka izleyelim. Narakum fid dersil kadim. Ma'as selame.